Hiç bu kadar endişeli olmamıştım. Hayatıma böyle bir sorunun gireceğini hayal bile edemezdim. Sana ihtiyacım var Pari. Bana yardım etmen gerek, tamam mı? Sorun şu ki Pari, bak evdeki herkes nasıl olduğunu düşünüyor canım. Sen bizi merak etme. Evdeki herkes seni çok seviyor. Hep mutlu ol. Duam budur.
Eğer Pari'ye bir şey söylersen, Tanrı şahidim olsun, seni boşarım Mandip.
Hadi gelin. Gel.
Parineet?
Amca sen...
<laughs> Nasılsın canım?
Ben iyiyim ya sen?
Ben de iyiyim, hem de çok.
Pari kızım, canım, hoş geldin töreni bitti. Artık bunu çıkar. Çok yorgun görünüyorsun.
Amca sen... Baba?
Nasılsın kızım?
Baba sen, sen iyi misin? Peki annem nerede? Onu hiçbir yerde göremedim.
Aa, şey, aslına bakarsan biz buradan geçiyorduk. O sırada yengem beni aradı ve hoş geldin töreni olduğunu haber verdi. Yengem bunu duyunca durur mu, hemen geldi. Biz de onunla birlikte geldik tabii ki.
Ama yengem bana bir şey söyleyecekti.
Canım sen de biliyorsun, yengen her şeyi abartır. Ona ne diyorduk? <laughs> Evet, drama kraliçesi. Ama canım, yengem bir şey doğru söylüyor. Evdeki herkes seni çok özlüyor Pari. Ve seni görmediğimiz sürece de huzur bulamayacağız. Sen de biliyorsun ki daha dün sabah senden dükkanın anahtarlarını istemedim mi?
Parineetii kızım, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Bir sorun mu var?
Hayır baba, şey, aslına bakarsanız sizin beni özlediğiniz kadar ben sizi özlemedim.
<laughs> Şunun dediğine bak.
Artık üzülme. Eğer üzülürsen babam bana kızar. Sen onları özlemedin kızım. Çünkü biz senin aileni özlemene izin vermedik. Bay Jaswant, bu evlilik töreninin, alıp vermelerin hepsinin yeri ayrı. Ama Pari benim gelinim değil, benim kızım. Siz onu sakın merak etmeyin. Ben ona gözüm gibi bakıyorum. Onun için endişelenmeyin.
Evet baba, benim için endişe etme. Buradaki herkes çok iyi ve benimle çok iyi ilgileniyorlar. Çok mutluyum ben.
Bunu ona biz söylettirmedik.
Bu çok iyi bir haber. Madem mutlusun, o zaman biz de mutluyuz. Mutlu kal. Peki tamam, biz gidiyoruz.
Bu çok ani oldu. Daha oturmadınız bile. Baban ilk defa geldi. Hadi aşağı inelim.
Söylesene amca, yengemin nesi var?
Aa, hiçbir şey canım, o biraz duygusallaştı da bu yüzden de... E...
Sen de git.
Tamam, kendine iyi bak abi.
Hadi durma. Aa, lütfen gelin. Buyurun oturun.
Hayır, işim var. Gitmem gerek.
Sizi bir şey yemeden göndermem. Birazdan Pari tatlı bir şeyler yapacak. Hoş geldin töreni bu sabahtı. O yüzden mutfağa giremedi.
Benim kızım havuçlu helvayı çok iyi yapıyor.
Öyle mi?
Ona yapmasını söyleyin.
O zaman git ve yap. Baban da yesin.
Hayır hayır, başka bir zaman. Önemli işlerim var. Gitmem gerek.
Peki, tamam. Hoşça kalın.
Mutlu ol. Çok yaşa.
Hadi biz de gidelim.
Peki.
Mandip! Aklını mı kaçırdın sen? Ne yapacaktın? Her şeyi berbat edecektin. Pari'ye gerçeği mi söyleyecektin? Sen Pari'ye sarılırken gördüğüm iyi oldu. Yoksa o kızın hayatını mahvedecektin.
Demek öyle. Demek berbat edecektim ben mi? Asıl siz benim hayatımı mahvettiniz. Peki kimin yüzünden söylesene? Abin yüzünden değil mi? Sen, sen beni tehdit ettin Harman. Bugün benden boşanacağını söyledin. Ben hayatımı senin ailen için feda ettim Harman. Çocuklarını yetiştirmek için neler yaptım. Bu yaşta beni boşayacak mısın sen ha? Abinin hatalarını örtbas etmekten vazgeç artık. Gözlerini biraz aç Harman.
Yeter Mandip. Bu kadar yeter. Abime karşı tek kelime daha edersen Tanrı şahidim olsun hiç acımadan gidip seni boşarım. Seninle tüm bağlarımı koparırım.
Peki kim için? Abin için mi ha?
Evet abim için Mandip.
Bak seni uyarıyorum. Bugünden itibaren abim aleyhinde bir daha konuşmayacaksın, anladın mı? Şunu sakın unutma. Eğer benim aileme karşı bir şey söylersen senin ailen de kurtulamaz. Yoksa yalnız kalırsın.
Arman, sakin ol. Mandip'le böyle konuşamazsın.
Hayır abi, sen bilmiyorsun. Bu kadın hayatımı mahvetti. Anlaması için çok uğraştım ama bir türlü anlamıyor. Pari'nin hayatı daha yeni başladı. Ama o bunu mahvetmeye çalışıyor.
Arman, sakin ol.
Bak Mandip, sana son kez söylüyorum. Şunu bil ki bugün burada yaptıklarını unutabilirim. Ama bir daha olursa Tanrı üzerine yemin ederim ki seninle bağlarımı koparırım.
Arman! Ne diyorsun sen? Söylediklerine dikkat et. Sakin ol. Mandip, Pari'ye verdiğimiz o araziyi amcasının ona bir hediyesi olarak düşün lütfen. Anladın mı?
Sizler o kıza ne kadar hayır duası etseniz de Parineeti'ye içten içe hep beddua edeceğim ben. Benim toprağımın üzerine yeni bir aile kurduğu için. Ben toprağımı nasıl kaybettiysem o da ailesini kaybedecek ve hiçbir zaman, hiçbir zaman mutlu olmayacak. Hem de asla. Bu da benim ona bedduamdır, asla.
Hadi bakalım oturun artık.
Hadi herkes otursun. Hadi. Acele edin oturalım.
Hadi tören başladı.
Çok güzel bir tören olacak.
Evet.
Ah. Ah. Aman Tanrım. Bu da ne? Bu, bu evlilik kolye.
Bu kolye nasıl kırıldı canım?
İyi ama bu kolye nasıl kırıldı?
İyi ki gelinimiz evlilik kolyesinin yere düşmesine izin vermemiş. Yoksa bu büyük bir uğursuzluk olurdu.
Oğlum neye bakıyorsun? Gel de ona yardım et.
Tamam.
Lütfen bu kadar küçük bir şey için üzülme.
Hayır hayır. Rajeev sen ne diyorsun? Zavallı kız evlilik kolyesi kırıldığı için çok endişeli. Çünkü bu kolyenin kırılması kötüye işarettir evlat. Bunu herkes bilir.
Pari, sen böyle batıl inançlara inanma. Her şey yolunda. Bir şey olmadı.
Bir şey olmadığını ben de biliyorum. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama kolyem kırıldığı zaman kendimi çok garip hissettim.
Senden rica ediyorum. Böyle küçük bir şeyi uğursuzluk olarak görmeye kalkma Pari. O sadece bir takı. Çok düşünme. Tamam mı? Asma güzel yüzünü.
Gurinder, sen de bir şey söyle. Kız yeni evlendi ama üzgün. Ah, konuş onunla. Bazen böyle küçük aksilikler olabilir. Bu da onlardan biri. Hadi anlat ona.
Tamam. Pari kızım, önce şuraya otur. Hadi. Lütfen üzülme. Hadi otur. Beni dinle. Bana güveniyorsun değil mi? Evet mi? Biliyorsun ki siz evlenmeden önce oğlum hakkında sana bir şeyler söyledim. Hatırlıyor musun? Hatırladığını biliyorum. Sizin evliliğiniz benim sayemde oldu. Ve bundan sonra da evliliğin sadece benim sayemde sağlam kalacak. Sana söz veriyorum, tamam mı? Artık endişelenme. Bir şey olmayacak. Hı? Rajeev oğlum, bence artık Pari kızıma gerçeği söylemeliyiz. Şu an tam zamanı oğlum. Sen de gördün, çok endişeli. Neye bakıyorsun? Unuttun mu? Hani bana göstermiştin ya. Hadi ver artık, hadi.
Aa, evet.
Oo, damat bey.
Ohohoho!
Pari gerçekten çok şanslısın.
Sürpriz ha, harika. <laughs> Evet.
Şuna bak.
Şuna bak.
Harika.
Şimdi bütün köy oğlum Rajiv'in kimsenin düşünmediği kadar sevgi dolu ve iyi kalpli bir çocuk olduğunu düşünecek.
Hey, ne oldu? Hediye için kocalarının başının etini yiyenler var. Ama sen hiç ilgilenmiyorsun. Sanırım hediyemi beğenmedin.
Aa, hayır hayır. Ben de tam bunu düşünüyordum.
Aa, şunuza da bakın.
Hey, sürpriz. Bu
Çok
Aa, çok
muhteşem bir şey.
şanslısın.
Çok şanslı.
güzel.
Aa, çok
Şu hediyeye
Hediyeyi
güzel bir
bak.
herkesin içinde verdiği için sanırım Rajeev biraz gerildi.
hediye.
<laughs> Aa, evet
Hadi ne aldığını göster abi, hadi.
Doğru söylüyor, göster
hadi göster.
Evet.
hadi.
Hadi
Hadi göster.
Göster şunu.
göstersene abi.
Evet, göstersene
Evet, hadi bakalım
Hadi abi göster bize
şunu hadi.
nasıl.
lütfen, merak ediyoruz.
Bekletme bizi.
Aa, evet,
Lütfen hadi.
Hadi göster.
nasıl bir şey bakalım.
Hadi abi göster.
Evet, çok merak ettim.
Pari, ben de sana herkes gibi kolye, bilezik ve küpe verecektim. Ama özel olsun istedim.
Aa, ne kadar da romantik.
Romantik Rajeev.
Çok tatlılar.
Aslına bakarsan bunu sana vermeyi unuttum. Hediyemi sana şimdi vereceğim.
Ben de abimle annemin nereye kaybolduğunu düşünüyordum.
Oo, çok güzel.
Ama şimdi anlıyorum ki yengeme hediye almaya gitmişler.
Ne yapacaktık?
Hmm.
Yoksa böyle güzel bir töreni bırakıp gezecek miydik? Eğer bu deli oğlanı yalnız bıraksaydım kim bilir ona ne alırdı.
Hadi Rajeev,
Evet,
Evet.
hediyenin ne olduğunu göster yoksa çatlayacağız.
haklısın.
Evet, hadi göster lütfen,
Evet, merak ediyoruz.
Evet, hadi göster.
hadi ama.
Hadi göster
Hadi lütfen.
Çok merak ettik.
şunu hadi.
Göster hadi.
Bize de göster abi lütfen.
Hadi abi hadi.
Seninle kısa bir süre görüştük ve sen görüştüğümüzde çok endişeliydin. Bu yüzden seni kem gözlerden koruyacak bir bileklik aldım. Bu bilekliğin gücüne inan. Çünkü ben inanıyorum. Tıpkı Tanrı'ya inandığın gibi.
Tıpkı babası gibi. Çok güzel sevgi sözcükleri söylüyor değil mi?
Aa, evet.
Aa, çok güzel.
Evet, çok
Doğru, çok güzel.
Evet.
<laughs>
Pari, sen çok özel bir insansın ama birileri sana kötü gözle bakıyor. Bu yüzden seni bu kötülüklerden koruyacak güzel ve özel bir hediye almak istedim. Ben yanında olsam da, olmasam da bu seni her zaman koruyacak. Güvende olacaksın.
Hadi tak onu, tak
Ha, hadi, hadi tak onu.
Evet, hadi tak onu, tak, durma
tak, durma.
Hadi durma, bekliyoruz.
hadi.
Bekliyoruz
Görmek
Evet lütfen.
hadi.
istiyoruz taktığınızı. Hadi
Hadi.
Taksana.
lütfen.
Hadi ama ne duruyorsun? Herkes seni bekliyor.
Aa, çok
<laughs>
Oo, işte
güzel.
Evet.
bu.
Woo!
Çok
İşte
Evet.
güzel.
böyle. <laughs>
Aa.
Oo,
<laughs>
Çok güzel.
işte bu çok güzel değil mi?
Harika.
Şuna bak.
Evet.
Harika. Aa, çok romantik.
Ah Tanrım, bana da tıpkı Rajeev abim gibi bir damat ver.
<laughs>
Ondan sonra değmeyin benim keyfime. <laughs>
Hayır Rajeev, bunu yapacaksın.
İyi ama neden ben?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Ama böyle yaparsan Pari çok umutlanacak anne. Bana sorarsan hemen ofise gidelim.
Sen sola dön. Buradan sola dön. Hediye alacağız.
Lütfen anne, anlamaya çalış.
Asıl sen anlamıyorsun. Yeni geline bir şey vermek gerek. Bu kadar önemli bir işi bıraktık. Millet ne düşünür? Sorarlarsa hediye almaya gittik deriz. Pari çok mutlu olacak. Böylesi daha iyi. En azından bunu yapabiliriz. Hadi şimdi sola dön.
Aa, bir saniye izin ver. Aa, teyze, verdiğin tatlı siparişi geldi.
Evet. Aa, tamam o zaman içeri al. Herkese vermeliyiz. Hadi durma.
Ha, peki tamam, ben gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.